2014 senesinde müvekkilim Murat Sarıçiçek tarafından Nazımiye Kadastro Mahkemesi'nde bir kadastro tespitinin iptali davası açılmıştı. Bu davanın konusu müvekkile ait bir taşınmaz olan değirmen üzerinde İl Müftülüğü'nün veyahut da hazinenin hak iddia etmesiydi. Esasında davanın başlangıcında İl Müftülüğü'nün burada bir cami olduğuna dair bir beyanatı söz konusu değildi. Nitekim mahkemeye gelen 3 Ocak 2024 tarihli Diyanet İşleri Başkanlığı Hukuk Müşavirliği'nin cevap dilekçesinde bu dava konusu yerde cami olmadığı ve envanterlerinde de böyle bir kayıt bulunmadığına ilişkin bir durum söz konusu olduğunu belirtmişlerdi. Buna rağmen mahkeme aleyhte bir karar verdi ve bu karardan sonra da biz de davayı istinaf ettik. Şu anda Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi'nde sonuçlanmayı beklemekte. Genel hatlar itibariyle bu davaya, yani bölgenin sosyolojisi açısından bakmak gerekirse Dersim'in Anadolu'da esasen homojen Alevi kimliğine sahip coğrafyalardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu coğrafya içerisinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana çeşitli tarihlerde açıkçası baskın bir şekilde asimilasyon politikaları yürütülmeye çalışıldı. 1980 darbesinden sonra 1982 ile 86 yılları arasında görev yapan, aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam emekli bir asker olan, bir general olan Kenan Güven döneminde köylere cami yapılması uygulaması söz konusuydu. Köylere baskı yapılıyordu o dönem 1982 ile 86 yılları arasında ve cami yapılması da şart koşuluyordu. Bu aslında anayasada, 1980 anayasasında, yani darbecilerin dahi kabul ettiği anayasadaki ikinci maddesindeki laik hukuk devleti ilkesine aykırı bir durumdu. Ama buna rağmen köylülerin inancı göz ardı edilerek, buradaki Alevi kimliği, Dersim Alevi kimliği göz ardı edilerek cami yapılmak suretiyle esasında burada Türk İslam ideolojisi kapsamında bir asimilasyon politikası izlenilmeye çalışıldı. Bugüne kadar bu çok başarılı olamadı ama netice itibariyle pek çok köyde de Diyanet'in belki de envanterine kayıtlı olmayanlar olduğu gibi envanterine kayıtlı olan cami ve mescit kategorisinde yapılar da ortaya çıktı. Bunların dediğim gibi, başta da ifade ettiğim gibi tarihleri genelde 82 ve 86 yılları arası. Yani 12 Eylül zihniyetin ürünü olan bir durum söz konusu burada. Şu aşamada aslında devlete düşen şey şu: 1980 darbesi sonrası burada görev yapan bir asker valinin o dönemki Türk İslam ideolojisi kapsamında Bölge halkının inançlarını da göz ardı etmek suretiyle zorla icraata koymuş olduğu bu uygulamanın sonucu olan bu tarz cami ve mescit gibi yapılara son vermesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bölge halkı burada cami istemiyor, ibadet yerlerinin ziyaretgahlar ve cemevleri olduğunu düşünüyor. Ve nitekim ki bu köyde de Sünni bir grup da yaşamamakta. Dolayısıyla da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Büyükyurt Köyü'nde cami il savunmasını gerektiren, burada cami yapılmasını gerektiğini ortaya koyabilecek herhangi bir sosyolojik durum da söz konusu değil. Çünkü namaz kılan, köyde namaz kılan, cumaya giden ve Sünni olan bir grup bulunmamakta. Bunu ifade etmek gerekir. Dersim'in pek çok köyünde esasında böyle bir durum söz konusu. Buradan yani ben özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Tunceli Valiliğine, ilgili kurumlara çağrıda bulunmak istiyorum. Gerek bu davada, gerek belki başka sıkıntılarda, idari uyuşmazlıklarda bence Dersim'in bölge halkının Alevi kimliğini ve sosyolojisinin özgünlüğünü kabul etmeleri gerekir ve bu tarz uygulamalara da geçit vermemeleri gerekir diye düşünüyorum. Tunceli Valisi Sayın Şefik Aygöl'ün yapmış olduğu bir kamuoyuna Twitter hesabı üzerinde bir açıklama var. Onu ben de gördüm. O açıklama üzerine şunu diyebilirim. Bence Vali Bey yanıltılıyor bu konuda. Esasen orada hizmet vermektedir ifadesi üzerine tartışacak olursak, yani bugüne kadar dediğim gibi, ifade ettiğim gibi Büyükyurt Köyü'nde Sünni bir grup yok, Sünni bir cemaat yok. Böyle bir cemaat de olmadığı için orada cami ve mescit yapılmasını gerektirir bir durum da söz konusu değil. Dolayısıyla da orada o hizmet, tırnak içerisindeki o hizmete karşılık gelebilecek bir yapının Diyanet İşleri Başkanlığı veyahut da müftülük çatısı altında olmaması gerekir. Yani vatandaşların orada kendilerine ait olduğunu ispat eden tapuları söz konusu. Her ne kadar yerel mahkemede şu an itibariyle bir olumsuz durum söz konusu olsa da dava henüz bitmedi. İstinafa taşınmış durumda. İstinaftan bu davanın yani lehimize sonuçlanması ihtimali de bulunmaktadır. Yani Vali Bey'in açıklaması esasında belki burada yargılama sürecini de aleyhte etkileyebilir. Vali Bey bence bu konuda yanıltıldı. Vali Bey bence kendi şeyindeki gerek il müftülüğündeki gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kimlerden bu şekilde rapor alıyorsa onun yerine Büyükyurt Köyü'ne gitmeli, bir ziyarette bulunmalı. Murat Sarıçiçek, Sarıçiçek ailesiyle de oturmalı, konuşmalı, onların bir çayını içmeli ve onları da dinlemeli diye düşünüyorum. Burada Vali Bey'in pozisyonunun tarafsızlık olması gerektiğini düşünüyorum. Vali Bey göreve başladığından bu yana Dersim'de sanki olumlu bir portre çiziyor gibi halkta. Ama dikkat etmek gerekir. Burada dediğim gibi bu Bu şu andaki konuştuğumuz konu yine bir valinin icraatının sonucu. Kenan Güven ideolojisinde hareket etmemek gerekir. Şimdi Şefik Bey'in önünde iki seçenek var. Ya Kenan Güven'in o icraatının sonuçlarını sahip çıkacak ya da hayır, ben 12 Eylül döneminde görev yapmış ve sonrasında görev yapmış bir valinin icraatlarını kabul etmiyorum. Vatandaşla devlet arasındaki hukuki bağı kuvvetlendirmeye çalışacağım. Bu tarz şeylerde de taraf olmayacağım diyebilmeli diye düşünüyorum. Şefik Bey'den beklenen bu. Bu konuda tarafsız kalması bekleniyor açıkçası.